Onlar şunu dediler. Biz istediğimiz anda sizin vatandaşlarınızın canına kastederiz. Biz de şunu diyoruz. Bir vatandaşımızın canına kasteden olursa, dünyanın neresinde olursa olsun dünyayı başlarına yıkarız. Onlar şunu dedi. Türkiye demokrasi zayıftır. 7 Haziran'dan sonra kırılgan bir tablo ortaya çıkmıştır. Biz de onlara şunu dedik. Bazıları ortak deklarasyon çağrımıza cevap vermemiş olsalar da AK Parti kadroları ayaktayken Türk demokrasisi ayaktadır, ayakta olmaya devam edecektir. Onlar şunu dediler. Biz Türkiye istediğimizde Türk, Kürt, Sünni, Alevi çatışmasına yöneltebiliriz. Biz de onlara şunu dedik. Siz o çabalar içinde olursunuz ama biz AK Parti teşkilatları Türkiye'nin her yerindeki mevcudiyetiyle Türklerle Kürtlerin, Sünnilerle Alevilerin ebedi kardeşliğinin teminatıdır, teminatı olmaya devam edecektir. Onlar şunu dediler. Biz Türkiye'yi acziyet içinde gösterebiliriz. Geliriz DAEŞ, sınırda askerinizi vururuz, cevap vermezsiniz. PKK, geliriz askerinizi Adıyaman'da vururuz, cevap vermezsiniz. Acziyet içindesiniz mesajı vermek istediler. Biz de şunu söyledik. Biz demokratikleşme çabalarıyla ne kadar müşfiksek, hasımlarımızı gerektiğinde cezalandırma konusunda da o kadar kudretliyiz ve kudretli olmaya devam edeceğiz. Onlar şunu dediler. Biz Türkiye'nin uluslararası itibarını zayıflatır, Türkiye'yi yalnızlaştırırız. Ama son 10 gün içinde görüldü ki bütün dost ve müttefik ülkeler Türkiye'nin yanındadır. İslam dünyasından Avrupa Birliği'ne, Amerika Birleşik Devletleri'nden Avustralya'ya kadar uluslararası örgütler NATO'dan Birleşmiş Milletler'e kadar yanımızdadır. Ve Türkiye hiçbir zaman yalnız olmamıştır, yalnız olmayacaktır.